Gün gelecek insanlar durumlarda paylaştığımız hakikatla ilgili olan her şeyde ah keşke falancayı dost edinmeseydim, ah keşke falancayla beraber olmasaydım, ah keşke nefsime yenik düşmeseydim. Keşkeleri o kadar çoğaltacak ki, çünkü hak ve hakikat o kadar açık iken amel edememek ya şeytanımsı, yani ins bir şeytan arkadaşı e, var veyahut nefsi çok aşırı derecede e, hayvanımsı. Çünkü Allah Azze ve Celle insanlardan öylesi vardır ki diyor, hayvanlar gibidir diyor yani. Hatta daha da yeriyor, hayvanlardan daha da aşağı olduğunu söylüyor. Şimdi paylaşımlarımızda hep Allah Azze ve Celle'ye gereği gibi hakkıyla kulluk etmeden bahsediyoruz. Onu gereği gibi tanımaktan bahsediyoruz. Çünkü tarih boyunca tarihe baktığımız zaman kardeşler, Allah'ı gereği gibi hakkıyla tanıyanlar Allah Azze ve Celle'ye gereği gibi hakkıyla kulluk edebilmişler. Lakin Allah Azze ve Celle'yi gereği gibi hakkıyla tanımayanlar ise ona gereği gibi hakkıyla kulluk yapamamışlar. Onun için dinimizi kimsenin cebine koymayacağız. Dinimizi dert edineceğiz. Rabbimiz bizden ne istiyor? Bizim dünyaya geliş gayemiz ne için? Biz niçin yaratıldık? Bunun bilincine varacağız. Bu hatırlatmalar hep bunun içindir. Biz hatırlatıyoruz ve öğüt veriyoruz. Umulur ki faydalı olur Allah'ın izniyle.